Edirne Belediyesi tarafından Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Edirne'ye gelişinin doksan dördüncü yılını kutlamak amacıyla Atatürk'e özel gölge oyunu düzenlendi. Gösteriye Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, Belediye Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri ve vatandaşlar katılım gösterdi. Edirne Belediyesi Kent Orkestrası'nın eşliğinde sahnelenen oyunda doksan dört yıl önce Atatürk'ün Edirne'yi ziyaretinin hikayesi anlatıldı.
Ziyaret etmişti. Bütün bu yurt gezilerinin çok önemli nedenleri vardı. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı, dünya tarihinin en kara olaylarından biriydi. Amerika'da başladı. Önce Avrupa'yı, sonra bütün dünyayı sardı. Borsalar dibe vurdu, bankalar ve şirketler battı.
Başkan Gencan Akın, gösteri sonrası yaptığı konuşmada Atatürk'ün Edirne'yi ziyaret ederek halkın sorunlarını bizzat dinlemesinin şehre büyük bir değer kattığını söyledi.
İmkansızlık içerisinde kısacık ömrüne bütün Türkiye'yi köyleriyle, kasabasıyla, bunun yanı sıra Balkanları, Orta Doğu'yu gezmiş, imkansızlıklar içerisinden imkanları çıkarmış ve bize Cumhuriyeti hediye etmiş, bize yepyeni bir devlet kurmuş, özellikle biz kadınlara, çocuklara, gençlere yepyeni bir ülke armağan etmiş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e her o odaya girdiğimde saygıyla, minnetle, rahmetle ve şükranla anıyorum. O yüzden bazen çok zorlandığımız zamanlar oluyor. Bazen mesai arkadaşlarımla beraber yorulduğumuz anlar oluyor. Ama her o an aklımıza ufacık da olsa yorulduğumuz aklımıza geldiğinde diyoruz ki asla, asla. Çünkü bu kıyas kabul etmez tabii ki ama Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülke için vermiş olduğu mücadele, eşsiz mücadelenin yanında biz ne yapsak azdır. Ne kadar mücadele etsek azdır.